Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Doğu'daki gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün biraz Ürdün sayfasını açmak istiyorum. Malum İran'ın İsrail'e yaptığı misilleme sırasında Ürdün Hava Kuvvetleri Amerikan ve İngiliz güçleriyle birlikte İran'ın gönderdiği SİHA'ları ve füzeleri engelledi. Kendi hava sahasına sokmamaya çalıştı. Tabii ki bu ciddi bir tartışma başlattı Filistinliler ve diğer e, taraflar arasında. Ürdün'ün çok özel bir yeri var. Filistin'le geçmişi paralel, tarihi paralel. E, haliyle Ürdün'ü Filistin'den, Filistin'de Ürdün'den ayrı değerlendirmek o kadar kolay değil. Kralın yaptığı bu tercih kuşkusuz Filistinliler arasında büyük bir ihanet olarak adlandırılıyor, değerlendiriliyor. Bunun e, nedeni sonuç itibariyle İsrail'e kalkan olunması. E, burada birazcık e, motivasyon nedir? Ürdün niye bu kararı aldı? Ürdün'ün korkuları ve bu tercih arasındaki e, uyum ya da uyumsuzluk nedir? Bununla ilgili konuşmak istiyorum bugün. E, Gazete Duvar'da da genişçe bir yazı yazdım. E, dilerseniz o yazıya da bakabilirsiniz. E, şimdi İsrail açısından durum son derece e, ödüllendirici bir boyut kazandı. Sonuçta İsrail e, Arap dünyasına şunu söylemeye çalışıyor. Bu mesele, bu çatışma İran'la bizim aramızdaki bir çatışmadır. Araplarla çatışmıyorum falan diyor. Yani Filistin'deki soykırım sürecini e, bir şekilde temize çekmek için uluslararası topluma ve Arap kamuoyuna meselenin e, İran olduğunu, sorunun İran olduğunu göstermeye çalışıyor. yetmiş beş yıllık işgal ve bu işgalin içerisinde e, sürgün, soykırım, tehcir, zulüm, her şey var. Ve son olarak da zaten yedi Ekim'den beri yaşananları hepimiz izliyoruz. On binlerce insanın öldüğü, bir milyon, bir buçuk milyon insanın açlığa sürüklendiği korkunç bir tablo karşımızda ve Uluslararası Ceza, Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail bu hareket, harekat nedeniyle de soykırım e, suçlamasıyla yargılanıyor. Ee, Ürdün'ün e, tabii ki dediğim gibi bu e, tutumu İsrail açısından Ürdün bizimle birlikte Arap dünyası sanıldığı gibi İsrail'e karşı değil diye bir algı oluşturdu ve bununla ilgili de çok sayıda yazı ve açıklama görüyoruz. Ancak Filistinler açısından, Ürdün'deki e, kitleler açısından ve de e, Arap dünyasının başka halkaları, tabii ki İran açısından da durum tam olarak tersi ve bunun bir ihanet olarak değerlendirildiğini söylemeye gerek yok. Şimdi e, tabii Ürdün'ün korkuları var. Ürdün e, Filistinli çoğunluklu, yani üçte ikisi Filistinli Filistinlerden oluşan bir ülkeden bahsediyoruz. Kimliğini oluşturmakta çok zorlanmış, İngilizler tarafından Transjordan olarak kurulmuş. Bir tarafta tabii ki Suriye, Irak ve Su- Suudi Arabistan, şu anda Filistin, İsrail tabii. Bu coğrafyada pek çok parçayı içinde bulunduran bir yapıdan bahsediyoruz. Kendi ulusal kimliğini inşa etmekte çok çaba harcamış, çok ciddi siyasal mühendislik çabaları vermiş bir yapı. Ve Filistinler tabii ki çoğunlukta olunca her zaman bir gün işte Filistinler eğer ayaklanırsa, idareyi ele alırsa burası ikinci bir Filistin olur korkusu hep ola geldi ve bu korku nedeniyle de dediğim gibi Filistinler meselesine ve Filistin davasına çok böyle özel yöntemlerle yaklaşan bir e, Haşimi Krallığı söz konusu oldu. Peki yani Filistinlerle ilgili bu kadar içeride de kaygılar varken e, Ürdün Kralı'nın İsrail'i koruması nasıl bir çelişkinin ürünüdür? Bunu tabii ki sormak gerekir. E, elbette yani e, İngilizler tarafından kuruldu. E, sonra İngiliz çizmeleri Amerikalıların eline geçti. Amerikalılar artık Orta Doğu'da oyun kurucu. İngilizler e, yine her zaman e, arkada ya da sağda solda bir yerlerde varlar ama e, Ürdün'ün e, işte bin dokuz yüz doksan dörtte e, Vadi Araba Anlaşması'yla İsrail'le yaptığı barıştan itibaren Ürdün bir anlamda Körfez Amerikan ekseninde koruma altına alınmış durumda. Amerikalılar e, bu e, yani Ürdün'ün e, özel e, tercihi ve İsrail'le barışına e, istinaden yılda bir nokta dört milyar dolar hibe yapıyor, yardım yapıyor. Tabii Ürdün ekonomisi açısından son derece kritik bir destek ve bu bir bağımlılık da yaratıyor. Diğer bağımlılık tabii ki yine Amerikan İngiliz etkisiyle Dünya Bankası'ndan ya da Uluslararası Para Fonu'ndan yapılan destekler söz konusu. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri I M F'ten yardım alıyor Ürdün. Tabii ekonomik olarak da yine bağımlı olduğu diğer cephe Amerika'nın da müttefik alanını oluşturan Körfez ülkeleri. Körfez ülkeleriyle bir anlamda böylesi bir e, ilişki söz konusu. Tabii Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri de e, İsrail'le gizli bir ortaklık sergiledi. E, aslında Amerikan basını, mesela Wall Street Journal gibi gazetelere baktığımız zaman İran'ı önleme e, misyonunda, operasyonunda istihbarat desteği sağlayan e, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan e, görüyoruz. Orada fotoğrafta onlar var. Tabii e, bu süreçte İran'dan çok ciddi tepkiler alan Ürdün'e kim arka çıktı? E, Suudi e, e, Suudi Arabistan'da fiilen yönetici konumdaki e, Muhammed Bin Selman ve e, Birleşik Arap, Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed hemen Ürdün Kralı'nı aradılar, temin ettiler, desteklerini ifade ettiler. E, burada tabii ki e, Ürdün'ün e, İran'a karşı ön uyarıda bulunmuş bir ülke olduğunu hatırlatalım. iki bin üç yılında, iki bin üç yılında e, Amerikalılar Irak'ı işgal ettiğinde, Saddam'ı devirdiğinde tabii ki orada Şiiler, Şii çoğunluk e, iktidarın en önemli e, parçası haline geldi. E, artık başbakanlar e, işte Şiilerden seçiliyor. Burada İran'ın nüfuzu ve etkisi arttı. O dönemde Kral Hüseyin, Ürdün Kralı Hüseyin, affedersin Ürdün Kralı Abdullah, Hüseyin babasıydı. Abdullah bir uyarıda bulundu ve dedi ki işte bölgede Şii hilali oluşuyor. Bu, bu açıklamasıyla çok ciddi tartışmalara yol açmıştı. İran'da tepki göstermişti. Şimdi Suudiler ya da diğer Körfez ülkeleri İran'ın bölgedeki nüfuzunu kesme anlamında Ürdün'e siper olarak bakıyorlar ve Ürdün'ün özel olarak da korunması gerektiğine inanıyorlar. Ama bunun perde arkasında İngilizlerin siyasal kurgusunda olduğu gibi İsrail'i korumak da var ve İsrail'i koruma önceliği bir şekilde örtülü bir şekilde bu Arap ülkeleri tarafından da aslında destekleniyor. Filistin davası satışa çıkalı çok oldu, satıldı ve unutuldu. Abraham Anlaşmaları zaten bu satışın resmi belgesi idi ki yedi Ekim Aksa Tufanı bu anlaşmalara hedef alan bir çıkıştı aynı zamanda. Sadece İsrail'e saldırı e, bununla e, ibaret değildi. Bunun siyasal hedefleri de vardı. E, haliyle şimdi mesela Körfez medyasına baktığımız zaman işte Ürdün'ü şu şekilde tanımladıklarını görüyoruz. Ürdün kendi e, siyasal e, egemenliğini, hava e, e, sahasını korudu ve rüştünü ispatladı. E, bu şekilde bakıyorlar. Yani İsrail'i korudu, İsrail'e kalkan oldu şeklinde yorum yapmıyorlar. E, bir tarafta tabii ki İran'a eleştiriler söz konusu. Özellikle de Hamas tabii ki her zaman e, bu eksende ciddi anlamda eleştiriliyor. E, bu olup bitenlerden, e, felaketlerden İsrail'i değil Hamas'ı sorumlu tutan bir yaklaşım sergileniyor. Bunu pek çok yerde görebilirsiniz. Yayınlarda, köşe yazılarında, Şarkul Evsat'tan El Arab gazetesine kadar pek çok yerde bu temalar işleniyor. Bu minvalde baktığımız zaman e, şu anda Ürdün-İran arasındaki gerilimde de hemen Ürdün arkasında saf tutulduğunu söyleyebiliriz.
Ee, burada tabii ki e, Ürdün kendi hava sahasını koruduğunu söylüyor. İçeride tepkileri dindirmek için diyor ki aynı şekilde eğer İsrail İran'a misilleme yaparken e, bizim hava sahamızı kullanırsa benzer bir şekilde buna izin vermeyeceğiz deniliyor. Ama bu şüpheli bir durum. Sonuçta ne yapacaklar? İsrail uçağını mı düşürecekler ya da işte İsrail füzelerini mi önleyecekler? Hiç kimsenin inanabildiği bir şey değil. Ürdün dediğim gibi İngilizlerin ve Amerikalıların himaye ettiği bir ülke. Orada çok büyük bir Amerikan üssü var. Şu anda sayılarını bilmiyorum ama beş ile yedi bin civarında Amerikan askeri vardı. Özellikle Suriye krizinin başlarında ben Amman'da işte yani gazeteci olarak bir takım görüşmeler yapmıştım. O zaman yedi bin civarında askeri varlıktan söz etmişlerdi ve o, o sıralarda e, Suriye'ye işte vekalet savaşıyla bir müdahale vardı. Kirli bir süreç başlamıştı. E, Amman'daki operasyon odasından e, Suriye'nin güneyinden açılan cephe yönetiliyordu. Silah sevkiyatı ve e, işte buna benzer e, muhaliflerin eğitilmesi, silahlandırılması süreçlerinde başta Amerikan istihbaratı olmak üzere hepsi Amman'daki operasyon odasında idiler. Haliyle Ürdün kendi topraklarını kullandırdı ve burada pek de böyle bir egemenliği için kaygılanan Amman yönetimi söz konusu değildi. Benzer şekilde bunun tekrar edildiği bir sürü durum var söz konusu. O yüzden de e, Ürdün'ün işte İsrail'i de engelleriz şeklindeki yatıştırıcı, tabii kendi halkını yatıştırıcı açıklamalarının ne kadar inandırıcı olduğu ciddi bir soru işaretidir diye düşünüyorum. E, şimdi ben tabii ki yani girişte söyledim, e, bazı korkular var ve e, Ürdün'ün genel olarak Filistin'le ilişkileri son, son derece sancılıdır ve bunları e, bir şekilde anlatmadan sanırım bugün e, kralın öfkesini anlayamayız. Şimdi e, hatırlarsanız yedi Ekim'den hemen sonra İsrail ciddi bir operasyon başlattığı zaman katliam haberleri gelmeye başladığında Ürdün Kralı ve Ürdün Kraliçesi çok alışık olmadığımız tonda, yüksek tonda ve sert ifadelerle İsrail'i hedef aldı. Hatta yani Filistinlerin kanı değersiz mi şeklinde çıkışlar yapıldı. Bu nedenle Ürdün Kraliçesi'nin Filistin asıllı olması nedeniyle ona gönderme yapan saldırılar çok görüldü. Yani işte özellikle İsrail medyası ya da işte Yahudilerin kontrolündeki medyalarda diyelim.
E, bunlar e, e, Filistin meselesi ile Ürdün arasındaki bu ilişkinin e, ele alınması gerekiyor ki burada korkular var. Yani bu öfke, e, kralın e, kızgınlığı ve öfkesi e, bir şekilde e, Gazze'deki olayın e, Ürdün'ü e, içine alacak büyük bir e, karmaşaya e, dönüşmesi, bu korku her zaman olay geldi. Dediğim gibi Filistinli nüfus burada e, çoğunlukta. E, eğer Gazze'deki e, Filistinler Sina'ya sürülürse, ki İsrail'in kafasında bu vardı, sıradaki plan Batı Şeria'daki Filistinlerin de Ürdün'e sürülmesi. Bunu zaten İsrail'de hep gündeme tutuyorlar, gündemde tutuyorlar ve diyorlar ki Ürdün Filistinler için alternatif bir vatandır, oraya gidebilirler. Zaten orada Filistinler çoğunlukta. Filistinlilerin bu şekilde yani yeniden sürülmesi Ürdün'ün siyasal iktidarı, Haşimi Krallığı'nın geleceği tehlikeye girecektir. Sonuçta bu kadar büyük bir nüfusa sahip, Filistinli nüfusa sahip bir yapıda işte kendini şu anda gücünü ya da dayanağını Bedevilerden alan ya da başka daha azınlıktaki unsurlardan alan bir kraliyet ailesinin iktidarda kalması zorlaşacaktır. Zaten dediğim gibi bu denklem öyle kolay kolay kurulmadı. Ayrıca Filistinlerin Ürdün'e sürülmesi Filistin meselesini yeniden Ürdün'e taşıyacaktır. Ve burada çatışmalar da adresini değiştirecektir. Adres değiştirecek derken yani direnişin adresi değişecek ve Ürdün toprakları direnişin yeniden merkezine dönüşecek. Niye yeniden dediğimi biraz sonra anlatayım. Ee, tabii ki Ürdün'ün e, ve batılı destekçilerin çok istediği bir şey değil. E, bu yüzden de Ürdün çok sert tepkiler verdi. Ancak e, İsrail'e kalkan olan duruşuyla Filistin e, Filistinli nüfusu teskin etmeye çalışan Ürdün e, e, politikası arasında bir çelişki oluştu. Bu çelişkinin e, altında da dediğim gibi Ürdün'ün aşırı derecede Batı'ya ve Körfez'e bağımlı e, halde olması yatıyor. E, şimdi gelelim e, bu ihanet meselesine. Filistinliler niye ihanetle e, suçluyorlar? Her şeyden önce geriye e, gidip baktığımızda İsrail kurulurken e, Arap e, dünyası o dönem e, işte İsrail'in e, yani bir e, Filistin e, Birleşmiş Milletler'in Taksim planına karşı, yani bir İsrail devleti, bir e, Filistin devleti ya da bir e, Filistin Arap devletinin kurulması yönündeki e, Taksim'e, bölünmeye o zaman Arap dünyası karşı çıkmıştı ve bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren Batı Şeria, Doğu Kudüs Ürdün'ün kontrolünde kalmıştı. Gazze ise Mısır'ın kontrolünde kalmıştı.
Ee, Ürdün bir şekilde yani diyordu ki yani Filistin topraklarından biz sorumluyuz. Ee, Ürdün Filistin'dir, Filistin Ürdün'dür diyordu. Burada e, hak e, iddia ediyordu. E, bu süreç içerisinde e, Mısır'a baktığımız zaman o, o dönem Cemal Abdülnasır iktidarda ve Filistin devletinin kurulmasını savunuyordu. Burada e, Ürdün'le bir çatışma söz konusuydu. Ürdün e, bağımsız bir Filistin devletinin, özellikle Batı Şeria'da merkezi olan bir bağımsız Filistin devletinin sonuç itibariyle Şeria'nın e, pardon e, Ürdün Nehri'nin doğusunu, yani e, Batı Şeria, Doğu Şeria diye düşünürsek nehrin doğusu ve batısı, e, doğusunda Ürdün var, batısında Filistin e, toprakları var. Böylesi bir Filistin devleti, Filistin devleti kurulursa e, Ürdün içerisindeki Filistinlerle birlikte Ürdün'ün de e, eriyip gideceği korkusu vardı. Ayrıca İngilizlerin tabii ki siyasal kurgusu Batı Şeria'nın işte Ürdün'de kalmasına daha elverişliydi. Sonuçta Ürdün bir geçici bir dönem için bu topraklarda himayeci pozisyonundaydı. Yani Batılılar bunu böyle kurguladılar o dönem. Sonuç itibariyle İsrail'in Yahudi nüfusu o dönem yeterli değildi. İşte Arap çoğunluklu bölgelerde tamamen Arapları sürmeleri, Filistinleri sürmeleri, E, aksi halde buralarda Yahudi çoğunluklu ya da devletin Yahudi karakterini koruyacak bir e, siyasal e, yapı kuramayacaklardı. O yüzden de Filistinlileri sürdüler. E, Kudüs'ten, e, Yafa'dan ve başka yerlerden sürdüler ama e, Doğu Kudüs, e, pardon Doğu Kudüs ve Batı Şeria kaldı, Gazze kaldı ve zaten buraların nüfusu başka bölgelerden gelen e, Filistinlerle daha da artmıştı. E, işte mesela Gazze'nin bugün nüfusunun yüzde altmış beş, yüzde yetmişi aslında e, İsrail'in işgal ettiği, İsrail kurulurken işgal ettiği bölgelerden sürülen Filistinlerden oluşuyor. Yani bugün itibariyle de B M kayıtlarında mülteci olarak bu insanlar görülüyorlar. Benzer şekilde Batı Şeria'da da e, mülteciler oluşmuştu. E, ve buralar e, Arap yoğunluklu, Filistin yoğunluklu yerler. İsrail'in buraları ele geçirmesi tabii ki Yahudileri ciddi anlamda azınlık yapacağı için bunu tercih etmemişlerdi ve burada işgal genişleyinceye kadar ve peyderpey buralar yutuluncaya kadar bir anlamda e, Ürdün'ün himayesinde kalacaktı ya da Gazze'de işte Mısır'ın himayesinde. Mısır gerçek anlamda himaye muamelesi yaptı. Ürdün ise ilhaktan bahsetti ve buralarda da e, hak iddia etti.
E, bu dönemde e, işte e, Nasır tabii ki bağımsız devletten yana e, bir siyaset güttüğü için Arap Birliği'ni ikna ederek bin dokuz yüz altmış dörtte Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kurulmasını sağladı. Tabii Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bildirisi, kuruluş bildirisini e, iyi ayarladılar ki Ürdün çok rahatsız olmasın. Burada mesela Batı Şeria üzerinde Filistin Kurtuluş Örgütü'nün hakimiyet kurmayacağı şarta bağlanmıştı. Bunu mesela şimdi İsrailler istismar ediyorlar. Diyorlar ki o, o dönem Filistinlilerin e, Batı Şeria üzerinde hak iddiası yoktu. Şimdi nereden çıktı falan diyorlar. Ama bunun nedeni zaten Ürdün oradaydı. Ürdün'ün kontrolündeydi. O yüzden öyleydi. Ama ne oldu? altmış yedide İsrail işgal etti. Batı Şeria, Doğu Kudüs, Gazze ve Sina Yarımadası'nı işgal etti. Burada e, durumlar değişti ve Filistin Kurtuluş Örgütü e, tabii ki direnişin merkezi olarak e, Ürdün'e e, yerleşti. E, çünkü Ürdün o dönemde Batı Şeria'dan da bir milyona yakın Filistinli, yeniden Filistinli göçüne sahne olmuştu. kırk sekiz e, yeniden bir göç, ikinci ciddi bir göç. E, burada e, işte Filistin e, direniş e, hareketi örgütlendi. Fedailer özellikle burada İsrail'e karşı direniş gösterdiler. E, Karame'de altmış sekizde ciddi bir direniş vardı ve burada aslında Ürdün ordusu da e, fedailerle birlikte, Filistinlerle birlikte e, Karame'de ciddi bir direniş sergilediler ve İsrail'i e, başarısızlığa uğrattılar. Bu o dönem e, e, Arafat'ın yükselişine sahne oldu. İşte El Fetih çok ciddi anlamda öne geçti. Peki ne oldu? Şimdi Batı Şeria'yı kaybetmiş bir Ürdün var. E, Filistin üzerinde çok daha fazla otoritesi olamayacak. E, Filistin Kurtuluş Örgütü e, gelmiş, e, Ürdün'e yerleşmiş ve buradan direniş sergiliyor. Ve de Filistinler e, mahalleleri, işte sokakları kontrol eder duruma gelmişler. Hatta vergi toplayacak kadar pek çok yerde böyle e, hakimiyet kurmuşlar ve bir noktadan sonra da e, Ürdün Filistin'dir demeye başlamışlar. Yani e, bu durumu bir tehdit olarak gören e, o dönem Kral Hüseyin, e, yani Kral Abdullah'ın babası e, ve bu duruma karşı işte Bedevileri öne çıkarmaya çalışan bir politika e, izledi. E, ve en nihayetinde e, işte Kara Eylül diye bildiğimiz bin dokuz yüz yetmiş yedideki olaylar yaşandı. Filistin kampları kuşatıldı, bombalandı, binlerce insan öldü. E, ve bir yıl sonra da Filistin Kurtuluş Örgütü Suriye ve Lübnan'a sürüldü. E, bir anlamda yeniden e, Filistin davasının e, merkezi konumundaki Ürdün e, kontrol altına alınmış oldu Haşimi Krallığı tarafından. Bu dönemde özellikle Maverai Ürdün e, tarafından, yani E, İngilizlerin kurduğu e, coğrafyanın insanlarını öne çıkaran, Bedevileri de kastediyoruz burada, öne çıkaran bir politika izlendi. Yani Filistinlere yaslanmanın, dayanmanın e, Haşimi Krallığı açısından son derece tehlikeli olabileceği görüldü. Öyle bir değerlendirme yapıldı ve e, bir anlamda devletten tasfiye operasyonları da başladı. Yani Filistin Kurtuluş Örgütü'nün sürülmesinin dışında Ürdün'de yaşayan, yani Filistinli Ürdünlerin de kamusal e, alanlardan sökülüp atıldığı bir süreç yaşandı. O dönem Filistinliler, yani altmış yetmişlerde Filistinliler en eğitimli ve en şehirli e, işte nüfus kitlesini oluşturuyordu. Üniversitelerde ciddi anlamda bir kontrol söz konusu. Yani Filistinliler akademik kadrolarda yer alıyordu. Sonra on beş yirmi yıl içerisinde Filistinliler sembolik bir yere dönüştü. Yani Filistin yeri daha doğrusu sembolik bir yere dönüştü. Tasfiye edildiler, kamudan atıldılar. Hükümetteki yerleri küçüldü, parlamentodaki yerleri küçüldü. Ee, ve Filistinlilerin daha, daha çok işte özel sektörde vesaire yaşamlarını idare ettirdiği, ağırlığın oraya kaydığı yeni bir tablo oluştu. Şimdi bu Filistinlere karşı çok dikkatli davranan bir e, Ürdün yönetimi var. E, burada tabii e, altmış yediden itibaren dediğim gibi Ürdün e, Batı Şeria ve e, Doğu Kudüs'te kontrolü kaybettikten sonra e, bir, bir süre sonra e, Nasır da yaşamını yitirdi ve Mısır burada e, politika değişikliğine gitti. Enver Sedat İsrail'le müzakereler başladı. yetmiş dokuzda Camp David'de anlaşma sağlandı. E, ve burada işte Ürdün yalnız kaldı. Ürdün de yavaş yavaş politikalarını değiştirme yoluna girdi. bin dokuz yüz doksan dörtte Vadi Araba Anlaşması'yla İsrail'i tanıdı. Böylesi bir süreç her zaman son derece kritik bir süreç. Bunu unutmamak lazım. Bugün e, Ürdün'ün Filistin'le ilgili bütün tepkileri, bazen sıtma derecesindeki tepkilerin arkasında böylesi bir arka plan ola geldi. E, ve Filistinliler şimdi yani kral kimin kralı demeye başladılar. Ürdün'de tepkiler var. E, neredeyse her gün gösteriler oldu. Gazze'deki e, işte soykırımın bitmesi. Tabii ki kral üzerinde de baskılar oluşturdular. Vadi Araba Anlaşması dahil İsrail'le yapılmış bütün anlaşmaların feshedilmesini istediler. Son olarak doğalgaz anlaşması var ve başka e, işte e, arıtılmış su e, anlaşması var. Bu anlaşmaların iptal edilmesini istiyorlar. E, tabii ki e, ne oluyor? Karşılığı ne oluyor? İşte en az e, bin beş yüz kişinin gözaltına alındığı, bir kısmının tutuklandığı bir baskı stratejisiyle e, kral bunlara yanıt veriyor. Sonuçta korkular var. Yani korkular e, dediğim gibi e, işte Filistin kimliğiyle ilgili ya da Ürdün-Filistin e, çelişkisiyle ilgili eski hesapların tekrar güncellenmesi. E, burada bu kimliğin iki yüzünün olduğunu hep e, hatırlamak lazım. Yani bir tarafta Filistin var, bir tarafta Ürdünlü olmak var ve Filistin öne çıktığı zaman Ürdün kralının korkuları artıyor. E, pek çok şey söylenebilir e, burada. Yani bu korkuyu besleyen e, başka faktörler, güncel faktörler de var. Elbette İran'ın burayı da, yani Ürdün'ü de nüfuzu altına alabileceği bir takım unsurlar yakalaması e, korkuların başında geliyor. E, ayrıca İran destekli e, işte şeydeki e, Irak'taki gruplar, e, işte mesela bunlar arasında Irak'taki e, Hizbullah, Ketayb e, Hizbullah, e, onların sözcüsü şöyle bir açıklama yapmıştı. Ürdün üzerinden on iki bin savaşçının İsrail'in üzerine e, yürütebiliriz demişti. Yani böylesi bir hani tehdit tabii Ürdün'de ciddi anlamda alarma neden olmuştu. Bunun dışında Hamas ve İslami Cihad'ın Ürdünlü Filistinlere yönelik mesajları e, yine e, işte Ürdün'ün de içeriden kaosa sürükleneceğine dair korkulara neden olmuştu. Müslüman kardeşlerden gelen bir takım çağrılar var. Direkt Müslüman Kardeşler liderliği değil ama mesela Libya müftüsü Müslüman Kardeşlerle bağlantılı. Bütün yani bölgedeki bütün halkları İsrail'e doğru yürümeye davet etmişti. Benzer bir çağrı Hamas'tan da gelmişti. Bunlar nedeniyle sadece Ürdün değil tabii, Mısır, Ürdün, Lübnan, bütün İsrail'i çevreleyen ülkelerle ilgili bir çağrıydı. Suriye dahil. O yüzden ama bu Ürdün'de daha çok gürültü ya da korku nedeni oldu. Ürdün'deki Müslüman Kardeşlerin uzantısı İslami Eylem Cephesi kesinlikle bu suçlamaları reddediyor. Kaos çıkarmak gibi dertlerinin olmadığını söylüyor. Sokaktaki tepki son derece normal. Sonuçta Filistin duyarlılığı sadece Filistinlere özgü değil. Yani Ürdün'deki başka halklar da e, bu duyarlılığın bir parçası ama burada siyasal bir dönüşümden korkuluyor. E, bu e, Gazze meselesinin Filistinleri ayaklandırması ve devlete karşı yeni bir isyan dalgasının işte çıkması gibi korkulara neden oluyor. Bunun e, direniş ekseni, yani İran liderliğindeki direniş ekseni tarafından da kullanılacağı yönünde de e, çok sayıda değerlendirmeler yapılıyor. Bu minvalde baktığımız zaman işte hemen Körfez'in de dayanışmacı bir yaklaşımla Ürdün'le temasa geçtiğini, arkalarında olduğuna dair bir yaklaşım sergilediğini görüyoruz. Tabii Ürdün yetkililer bu meseleyi yani sanki Filistin yokmuş, sanki Gazze'de bir soykırım operasyonu yokmuş gibi. Mesela eski Enformasyon Bakanı Sami El Mayata diyor ki Ürdün, Ürdün'ün Pers projesiyle Siyonist proje arasındaki nüfuz mücadelesiyle hiçbir ilgisi yoktur diyor. Bu gerçekten Pers e, projesiyle Siyonist proje arasındaki bir mücadele mi? Bu mesele ciddi anlamda yani bütün bağlamlarından koparılarak ele e, alındığını, Ürdün'de böyle bir yaklaşımın sergilendiği, bunun da tepkisel olduğunu e, görmek lazım. E, Bu sonuç itibariyle Ürdün'ün en çok korktuğu şeyi, en çok korktuğu senaryoyu öne çekiyor. Yani bu yaklaşım Filistin meselesini tamamen göz ardı eden bir yaklaşım e, ve Ürdün'ün geçmişi, tarihi bununla e, başlayan bir tarih. Bunu da unutmamak lazım. E, yani Ürdün'ün yaşadığı bütün siyasal süreçlerde Filistin e, köşede duruyor. Bunu e, kesinlikle kimsenin göz ardı e, edebilmesi mümkün değil. Ama dediğim gibi burada bir siyasal kavga var ve e, kralın korkuları e, oldukça yükselmiş durumda. Ee, Ürdün cephesini bugün bu şekilde e, sizinle paylaşmış oldum. Umarım e, faydalı olmuşumdur. E, bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada e, yorum yazan, e, işte abone olan, paylaşan, katkı sunan e, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Hoşça kalın.